Yozgat'ın Aydıncık ilçesinde bir aracın çarpması sonucu yaralanan Vaşak, Sorgun Belediyesi Hayvan Bakım Evi'ndeki ilk tedavisinin ardından Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü ekiplerine teslim edildi.
İsmim Himmet Altun, veteriner hekim. Aynı zamanda Sorgun Belediyesi Hayvan Bakım Evi'nde sorumlu hekimiyim. Bu arkadaşımızı Aydıncık'ta araba kazası sonucunda Milli Parklar aranıyor. Oradan Orman Müdürlüğü'nden arkadaşlar getirdiler, teslim aldık. Acil müdahale kısmını yaptık. Açıkçası büyük bir yarası veya kırığı var mı, onun müdahalesi kısmında yeterince bilgim olmadığı için çok fazla üzerinde duramadık. Sabaha kadar müşahede altında tuttuk. Şu anda da hala hayatta, dün gece geldiğinde bayağı zor durumdaydı ama şu anda kendini toparlamış vaziyette, bir nebze olsun. Şimdi milli parklardan arkadaşlar gelecek, onlara teslim edeceğiz. Dediğiniz gibi nesli tükenmekte olan arkadaşlarımız arasında Kazankaya kısmında ne de varmış. Ben açıkçası olduğunu bile bilmiyordum. Ama bu vesileyle biraz da onu da öğrenmiş olduk. İnşallah şifa olacaktır. Milli Parkların Ankara'da bir rehabilitasyon merkezi var. Genelde böyle durumlarda getiriyorlar. Gece yarılarında ne de yardımcı oluyorum. Gündüz teslim ediyorum. Oralara götürülüyor. Şu poşeti de alırsa.
Şunu oraya geç. Ha, kafa da var. Ha.